Arkadaşlar bugün sizlerle şey, şey oynayacağız arkadaşlar. Kasa oyunu oynayacağız. Ben buralar geçmiştim bu seviyeleri. Çok odası nerede? Bunu, ben aslında burada değilim arkadaşlar. Başka yerdeyim.
Ona çekebiliyor.
Her şeyi çekiyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ben. Buraya da çekebiliyorum. Buzdolabını da, ay, ocağı da çekebiliyorum. Burada size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
İşte arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben RüyaRüzgar burada abartıyor.
Beş tane soda, beş tane sushi,
Uzaktan gösterin nasıl.
dört tane,
Bakın arkadaşlar kaç tane aldı.
Allah, dört tane şey aldım.
Bakın kaç tane aldı arkadaşlar.
Arkadaşlar dört tane patates, bir tane turta.
Bakın kaç tane taşıyor.
Geçebiliyorum. O kadar da büyük değilim ama geçebiliyorum ya.
Bakın arkadaşlar kaç tane taşıyor. Dur bak. Bakın kaç tane taşıyor.
Buzdolabında ay, ben hep buzdolabı diyorum niye? Ocağı da çekelim. Ben burada değilim arkadaşlar. Buradaydım. Oyun makinesini çekemiyorum ben.
Hareket etme yoksa kumanda düşer. Hayır. Arkadaşlar.
Abla çekilirsene.
Oho kaç tane taşıyor bu abla?
Ben onda daha güçlüyüm. Allah.
Ne güçlü. O senden daha güçlü.
Ben bir şeyden anladım.
Daha büyük.
Şunu bir kaybet. Şunu da kaybet. Yok, kaybetme.
Kaybetmiş yani kaybet.
Ben.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim Roblox hesap.
Hayır.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz hep Roblox oynuyoruz. Siz de Roblox yazabilirsiniz. Bu oyunu da oynayabilirsiniz.
Oynayabiliyorsunuzdur.
Evet. Ama Roblox'a giriyorsunuz.
Ya şuraya bir geçebilirim.
Böyle zorlu bir şeyler var. Onu annenize babanıza gösterin. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Onu siz yapamazsınız. O yüzden.
Ya ben şunu çekebiliyorum.
Ne?
Oyun koltuğunu çekebiliyorum.
Bana ne? Ama basketbol sopa.
Basketbol çekemiyorum.
Evet. Ben de onu soracağım. Nereden biliyorum biliyor musun?
Abla sen kaç tane çekiyorsun ya?
Abla sen daha çok abartın.
Evet, bak çekebiliyorum.
Abla.
Ama çok az. Ama çekmeye çalış.
Abla istersen oyun makinesini çek. Arkadaşlar oyun makinesini gösterelim mi size?
Hmm.
İster oyun makinesini göster.
Orada. Şu mor olan.
Bakın arkadaşlar bu. Bunu çekemiyoruz bakın.
E biraz daha büyümemiz gerek. Arkadaşlar akşam biz Rüya ile oynuyorduk bunu. Rüya daha güçlüydü. Ben hemen güçlü olmaya başladım nasıl değil mi?
Ya ne yapayım? İşler daha büyük arkadaşlar. Ben güçlü başlamıştım. İşte evet.
Ben daha büyük oldum ondan sonra. Ben biraz kas çalışmaya gidiyorum. Kaç tane kasım vardı bakayım? sekiz yüz otuz beş. İyiymiş. Ya herkes de kas taşıyor ya. Bir durun abi ya. Aa, diğer tarafta vardı. Diğer tarafta. Arkadaşlar siz de bunu oynayın, eğlenceli yani.
Evet. Şey, güçlenme oyunu yazın çıkıyor.
Ya da şey, sonra size biz gösteririz, yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar geldik. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Ya Rüya sus.
Söyleme.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz bazen şarkı söylüyoruz. Böyle videolarımız var. Ama burada çekemiyoruz şarkı videosu YouTube'da.
Ya kazım bitmiş. Ay enerjim bitmiş. Biraz enerji.
Ne kazı ya? Paytak benim adım. Ben bir yerde kazım. Kaz mı?
Ya.
Hani paytakta kaz var ya.
Ya sus be. Allah Allah.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben dün şey elma soyarken ben dün elma soyarken şey elimi kestim. Şu an elimde yara bandı var. Ama küçücük kesik. Küçücük kesmiştim. Şimdi büyüdü birazcık. Bazen bakıyorum ama yara bandı tutmuyor bunu.
Ben burayı bir geçsem abi.
Yara bandı.
Keşke biraz daha büyük. Abi şu buraya geçti.
Teyzemizin odasında ay odasında şey, teyzemizin çantasında bir tane var.
Ben
Onu alacağım.
ben bir arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleceğim.
Ama sesli uyanınca alırım.
Merhaba arkadaşlar, geldi. Ya abi bir git ya. Ben istersen ben de arkadaşlar. Ben bir kez buzdolabını, ay buzdolabı diyorum ya hala. Ocağı çekmiştim. Rüya gelememişti. Yani.
İşte. İşte budur be. İşte budur. İşte budur. İşte budur.
Bunlar ne de? Neyse de artık yani ben hiçbir şey anlamadım. Oyun koltuğu anladım da. Bunlar nasıl çalışacak? Çalışıyor mu arkadaşlar bunlar? Anlamadım. Neyse. Saat kaç ya? on bir mi? on iki olmuş yani şu an galiba. Buradaki saate bakıyorum, oradaki saate bakıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben bunu bir çok kolay.
Ya oradan oraya geleceğiz şimdi ama kolay. Biraz daha taşıyayım ya, bu çok hafifmiş. Bu kaç veriyormuş? Bu ne yapıyorsun artık? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Para vermiyor bu. E taşıyorum, ne var yani? Ha, içine giriyordu. Değil mi? Arkadaşlar. Aa, geçemiyorum. Ya. Şunu bir yamultsam öyle mi geçeceğim? Ben neyin içine girdim? Ay. Çok da sevmedim. Ya. Ne yapacağım ya? Biraz ne yapacağım? Birazdan kas çalışayım. Üç taneyi taşıyabilir miyim? Deneyeceğim. İki tane taşıyayım çünkü üç taneyi taşıyamıyorum. Kesin. Kas çalışmaya gideceğim. Bugün sesi var mı? Açık mı? Kapalı. Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Sonra bir yine akşam rüyayla gelebilir yani. Bunun aynısı. Bay bay.